Böyle bir keklemsi Hindistan'da kattım araya. Ama you know there is no problem. I'm so contact and concentrated. There is no problem. Because I live in Istanbul for one week and after I am from Russia, but I live in Istanbul for one week. But I turn back.
Herif diyor ki normalde Rus'um, bir haftadır İstanbul'a geldim, İstanbul'da yaşıyorum diyor.
Aa! Usta bir oyun oynayayım amca.
Buraya bakıyorum.
I know Müslim. Assalamu aleyküm, assalamu selam, bismillahirrahmanirrahim. Arkalar mıymış oradan?
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Aklım götümden çıktı yavşak.
Spike ortada düştü.
Oyuna odaklanacağım ben ya.
Tamam. Başlıyoruz.
Şimşek, hazır mısın?
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü dostlar. Bokslarınıza bakama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abe kozlar. Elimize geçti neredesin apopslar. Losra solunu ayakkabı boya kostar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da ceza yazacaklar.
Çekip giderken canın acımadı mı bir kere de?